Bazen çevremizdeki insanlar farkında bile olmadan bizi incitiyor olabilirler. Bu da onları geride bırakmamızı çok zor hale getirir. Problemin farkına varır varmaz bu negatif kişilerle aramıza mesafe koymamız bizim için çok önemlidir. Bir de bakmışsınız ki kendinizi size eşlik etme konusunda pek de iyi olmayan insanların arasında bulmuşsunuz. Bu nedenle bazı insanların gerçekten hayatınızda olması gerekip gerekmediğini düşünmek için biraz kendinize zaman ayırın. Düşünün, sorgulayın. Gerçekten o insanlar bizim hayatımız için bir anlam ifade ediyor mu? Şüphesiz olgunlaşmanıza yardımcı olan ve sizi takdir eden insanların hayatınıza inanılmaz olumlu etkileri vardır. Bununla birlikte bazı gerçekler çoğu zaman ilerlememizi ve daha iyi bir hayata sahip olmak adına bazı insanlardan uzak durmamızı çok zor hale getirebilir. Yani bunun kararını bir verin baştan. Devam etmeli miyim? Devam etmemeli miyim? Bu insanlar benim için faydalı mı? Yoksa bu insanlar bana zarar mı veriyor? Beni aşağıya mı çekiyor? Şimdi arkadaşlar, olumsuz insanların bazı özelliklerinden sizlere bahsetmek istiyorum. Bir, bu olumsuz insanlar olumsuz eleştiri yaparlar sürekli. Adı da üzerinde olumsuz zaten. Hayatımızda şimdiye kadar olumlu ve olumsuz birçok eleştiri almışsınızdır. Hepimiz alıyoruz. Ve bundan sonra da alacaksınız. Bu, bu son derece normaldir, normaldir. Bununla birlikte nasıl hareket ettiğinizi, ne dediğinizi ya da ne yaptığınızı eleştiren insanlardan uzak durmanız gerekiyor. Birisi kendi hayatından memnun değilse yaptıkları onlar için hiçbir zaman tatmin edici olmaz ya da başarısızlığa uğramış gibi hissederler. Bu negatif insanlar farkında olmadan sizi de kendi mutsuzluklarının içine çekmeye çalışırlar. Ama sen ne yapıyorsun? Israrla ve inatla bunu gördüğün halde devam ediyorsun. Bu insanlar öz saygınıza ve özgüveninize zarar vererek ilerlemenizi ve hedeflerinize ulaşmanızı engellemeye çalışıyorlar. Eleştirici insanlar çoğunlukla acımasızlar ve incinip incinmediğinizi de umursamıyorlar. Ne yapıyoruz? Bunlardan zinhar ve derhal uzak duruyoruz. İki, sizi yönetmeye çalışan negatif insanlar.
Uzak durmanız gereken bir diğer insan tipi de manipülatörler. Yani sizi yönetmeye çalışanlar. Ancak çoğunlukla bu insanları tespit etmek çok zordur. Zordur çünkü bu insanlar istediklerini almak için kullandıkları taktiklerde usta olmuşlardır. Genelde bunlar iyi niyetle yaptıklarına sizi inandıracak şekilde konuşurlar. Kendinizi, kendinizi birden suçlu hissetmeniz veya bazı durumlarda kendinizi sorumlu hissetmeniz için duygularınızı manipüle etmeye çalışacaklardır. Eğer, eğer siz nazik ve hassas biriyseniz bu onlar için çok da kolay olacaktır. Çünkü sizi kendilerinden daha zayıf olarak göreceklerdir. Bu tür insanlar sizi sürekli olarak dertleriyle meşgul ederek hayallerinizin peşinden gitmenizi engellerler. Bu insanlardan en kısa sürede uzaklaşmanız ya da aranıza uygun bir mesafe koymanız gerekiyor. üç. Yalan söyleyenler. Her gün ufak yalanlar karşımıza çıkar ancak düzenli olarak yalan söyleyen birinin size, bakın altını çiziyorum, size saygı duymadığı aşikardır. Zarar görmeden kendinizi kurtarmanız gereken bu tip insanlar yalanlarının insanlar üzerindeki etkisinin büyüklüğünü tahmin etmekte sorun yaşarlar. Aslında çoğu yalan söylediklerinin farkında bile değillerdir. Bu insanları hayatınızdan çıkarırken kendinizi lütfen suçlu hissetmeyin. Her şeyden önce gerçeği saklamak onlar için bu kadar kolaysa yalanlarına maruz kalmanın size zarar verdiğini anlamaları da zor olmayacaktır. Anladık bence. Yalancıları hayatımızdan derhal çıkarıyoruz. dört. Kötümser insanlar. Karamsarlık her durumda oluşan bir düşünce yapısıdır. Bu insanlar her şeyi şüphenin gölgesinde kalarak ve tüm kötü sonuçları öngörerek değerlendirirler. Yani karamsarlar uzak durmak için elinizden geleni yapmanız gereken olumsuz insan tipleridirler. Her şeyin kötü yanlarına odaklanırlar. Her zaman sizi olası en kötü senaryoya sürükleyecek bir fikirleri mutlaka vardır. Daha da kötüsü, çoğunlukla bu pesimist halleri yüzünden başlarına kötü şeyler gelir. Siz binlerce çözüm önerisi sunsanız da bu pesimist insanlar her zaman her şeyi olumsuz olarak düşünmeye devam edeceklerdir. Bu halleri Bizim onlardan uzak durmamız için yeter de artar sebepler. Beşincisi, cimri insanlar. Cimrilik bir insanın sahip olabileceği en kötü kusurlardan birisidir. Cimri insanlar her zaman ceplerinden bir şey çıkarmamak için bir bahane bulurlar. En basite indirgersek sadece başkalarına yardım etme niyetleri yoktur. Cimrilik, cimrilik çoğu zaman bencillik olarak adlandırılır ancak onlar bencil değillerdir. Bunlar daima başkalarının yardımına ihtiyaç duyan ve her durumda kendilerine kâr edebilecekleri yollar arayan insanlardır. Cimri, cimri insanlar sizinle dışarı çıkmayı çok sever ancak sıra hesap ödemeye geldiğinde daima para vermekten kaçacak bir yol bulmayı başarırlar. Altıncı insan tipi uzak durmamız gereken dedikoducu insanlar. Bu insanlar ise en son grubumuzu temsil ediyor. Bu dedikoducular, dedikodu yapanlar. Başkaları hakkında konuşmayı sevmeleri kendi içlerinde bir tür güvensizlik barındırdıklarının en önemli göstergesidirler. Güvensizdirler. Bu tür spekülasyonları ve yanlış anlaşılmaları nasıl ayırt edeceklerini bilmezler. Eğer, eğer dikkat etmezlerse dedikoduları birçok insanı incitebilir. Dedikoduya yatkın biriyle vakit geçirmek insanların size bakış açılarını zedeler. Bu durum sizin için ciddi bir sorun çıkarabilir. Hatta gereksiz düşmanlıklara bile yol açabilir. Dedikoducularla zaman geçirmezseniz sizin hakkınızda konuşamazlar. Olumsuz insanlara lütfen dikkat edin. Şimdi bu altı türün dışında eğer dikkatli değilseniz size zarar verebilecek çok daha fazla olumsuz insan vardır. Bunu vurguluyoruz ve altını çiziyoruz. Çünkü size çok ciddi zarar verebilirler. Bu yüzden de onları ne yapıyoruz? Hayatımızdan çıkarıyoruz. Etrafınızda bu davranışlardan herhangi birini sergileyen insanlar varsa şimdi kendiniz ve etrafınızdakiler için bir şeyler yapmanın vaktidir diye düşünüyorum. Davranışlarınızı şimdi değiştirin ve gelecekte de yanınızda olacak iyi insanları üzmekten lütfen vazgeçin.